Mehmet, ne yapıyorsun sen? Ne yapıyorsun annem? Ne bunlar böyle? Ne yaptın sen pankeki? Ha? Annem, mama bunlar, mama mama. Nereye doldurdun? Ha? Oraya mı doldurdun? Aferin, oradan da çıkar çıkar ye. Ne yapıyorsun sen? Şşş. Sana diyorum. Duyuyor mu beni? Ne yapıyorsun sen? Ne bunlar? Ne bunlar? Niye döküyorsun böyle sen? Ne? Bak ya. Öyle yenir mi? He? Öyle yenir mi? Nasıl yiyorsun sen böyle? Bunları çabuk al. Topla çabuk bunları. Topla. Hepsini al ye.